Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma hoş geldiniz. Bugün de nefis bir kahvaltılık patatesle beraberiz. Yapımı çok basit, çok güzel ve pratikçe yapıp çocuklarınıza yedirebileceğiniz hoş bir lezzet olacak. Şimdi iki tane şöyle orta boya yakın patatesim var. Sarımsağım var, bakın ben böyle hazırlıyorum çünkü önceden. Azıcık e, isteğe bağlı pul biber, toz biber ve karanfil koyacağız. Öncelikle şöyle bir iki diş küçük gözünden sarımsağımı rendelemek istiyorum. Sarımsak da isteğe bağlı. İsterseniz koymayabilirsiniz de ama bunun rendelenmiş patates kızartmasında nefis oluyor. O yüzden korsanız çok lezzetli olacağını göreceksiniz. Şöyle patateslerimi de rendeliyorum. Önce küçük gözle şöyle sarımsakların kalıntılarını alsın diye rendeledim. Aslında büyük gözle rendeleyeceğiz. Patatesimiz hazır. Bakın. Şimdi bunu azıcık sıkacağım. Patatesimi biraz sıkmak istiyorum. Bakın suyunu. Mücverimizde yaptığımız gibi. Şöyle bir kenara çekeyim. Şöyle koyalım. Şimdi patatesimizi şöyle bir sarımsağıyla harmanlayalım önce. Azıcık tatlı toz biber atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Hiçbir şey koymadan da yapabilirsiniz çocuklarınız için. Biz kahvaltı kendimize bir lezzet hazırladığımız için birazcık da pul biber atıyorum. Çok az da karabiber aroması istiyorum içinde. Biraz tuz. Tuzu da damak zevkinize göre, göz kararı. Şöyle patates tuz. Şimdi şöyle bir harmanlayacağım bakın. Şimdiden nefis koktu. Şimdi tavamı şöyle yağlıyorum. Bakın şöyle bir yağladım. Yağ bir gezdirelim içinde. Patateslerimi de içine koyuyorum. Şöyle bir açıyorum önce. İyice tavamın eni kadar. Böyle saçaklı saçaklı da dursun, yani sıkıntı değil. Kenarları. Şöyle açalım. Hafif elimizde şöyle çok hafif dokunuşlarla bir yerleştirelim. Şöyle. Dediğim gibi çok hafif bir dokunuşlarla şöyle bir yerleştirelim. Şimdi bunu güzelce ocağa götüreceğim ve çift taraflı kızartacağım. Şöyle ayarlayalım. Dediğim gibi kenarlarda saçakları kalsın. Lezzeti kadar görüntüsü de güzel oluyor o zaman. Patatesimin bakın bir tarafı kızardı. Şöyle spatulamla hafif kenarlarından kalktığından emin oldum. Oynar duruma geldi. Şimdi bunu şöyle benim balık tavamın kapağı var. Ben bu tür şeylerde onu kullanıyorum. Hemen bir alt üst edelim. Şöyle bırakalım. Nar gibi kızarmış patatesi. Kahvaltılık patatesimiz hemen hemen hazır sayılır. Şimdi öbür tarafının da güzelce kızarmasını istiyorum.
Şöyle yerleştireyim, tam her yeri kızarsın. Yani birkaç dakika içinde size nefis bir kahvaltılık patates. Çok yağ çekmeden kızartma usulü de olmuyor. Güzel oluyor böyle bu şekilde. Patateslerimi iki tarafı da kızarttım. Mis gibi. Bakın getirdim. Şöyle bir sunum tabağıma koyuyorum. Nefis patatesim hazır. Yanına da şöyle güzelce bir zeytin, domates, salatalık, yeşillik ve şöyle güzel bir köz biberle. Yanına da isterseniz bir dilim de peynir. Nefis olacağını düşünüyorum. Hadi hepinize afiyet, bal şeker olsun. Yapın, sevdiklerinizle afiyetle tüketin. Evinizin huzuru, bereketi de daim olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.